Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle döngüleri işleyeceğiz. Döngüleri ben hayatımızın her kesiminde zaten kullandığımızı düşünüyorum. Programlamayı, kodlamayı öğrenirken de günlük hayatımızda birçok defa yaptığımız şeyleri örnek baz alarak programlara aktarıyoruz. Öncelikle for döngüsünü bugün işleyeceğiz. Hatta birkaç ders işleyeceğiz. For döngüsüyle ilgili birçok örnek yapmak istiyorum. For döngüsünün kullanımından bahsedelim. For deyimini kullandıktan sonra parantez açılıyor. Sayacımızın başlangıç değeri noktalı virgül, sayacın bitiş değeri noktalı virgül, artış veya azalış miktarı belirtiliyor ve parantez kapatılıyor. Parantez kapatıldıktan sonra kelebek parantezi açılıp yapılmasını istediğimiz birçok defa yapılmasını, yani zaten döngünün mantığı budur. Birden çok defa aynı işlemi yaptırıp matematiksel bir sonuca ulaşacaksak matematiksel bir sonuç ya da string bir metinin ekranda yazdırılmasını istiyorsak bunun yazdırılmasıyla ilgili birden çok defa aynı işlemin yapılması için kullandığımız bir blok for döngüsü. Yapacağımız işlemleri burada kodları yazdıktan sonra parantezimizi kapatıyoruz ve döngümüzü bitiriyoruz. Bununla ilgili küçük bir örnek yapalım. Mesela ekrana 10 defa merhaba yazdıralım. For. Burada ben sayacımı genelde burada tanımlıyorum. Int sayaç diyelim. Eşittir 1. Birden başla. Sayacım küçük eşit 10 olduğu sürece, bakın birden başlayıp 10'a kadar 10'a eşitlik var ve küçük olduğu durumlarda sayacımızı birer arttır. Sayaç artı artı diyerek de birer defa arttırarak ekranda yazdırma komutunu uygulayalım. Console nokta writeLine merhaba. Bu kodu yazdığınızda arkadaşlar konsol ekranı açılır. Console.readkey'i unutmayalım. Console nokta Readkey. Burada ekranda 10 defa merhaba merhaba yazacaktır 10 defa. Şimdi bundan bir üzerinde duralım. Durmak istediğimiz husus şurası. En önemli yer zaten döngümüzün içerisi. Sayacımızın başlangıç değeri. Sayacımız döngünün kaç defa döneceğini sayıyor. Sayacımızın bitiş değeri veya ne kadar süre çalışacağını belirten kısım. Burada da sayacımızın artış ya da azalış miktarı. Burada sayacımızı arttırıyoruz. Çünkü 1'den 10'a kadar birer birer art. Sayacımızı ben şöyle bir tabloyla göstereyim. Birden başlayacak. Sonra bir kere yazdıracak. Döngü tekrar dönecek. 2 olacak. Sayacımız arttı çünkü burada 1 arttı. 2 oldu. 2 için tekrar yazacak. Bakın 1 için yazdı. 2 için yazdı. Ondan sonra tekrar artacak. 3 olacak. 3 için tekrar yazacak. Merhaba. Sonra 4 olacak. 4'ü sınayacak. 4 10'dan küçük müdür? Küçüktür. Küçükse yap. Tekrar merhabayı yaz. 5 olacak. 5 10'dan küçük müdür? Küçüktür. Küçükse tekrar yaz. Tekrar yazacak. 6 olacak. 6 10'dan küçüktür. 7 10'dan küçüktür. 8, 9, 10 10'dan küçük değildir ama eşittir. Eşitlik de var bakın. Veya küçük veya eşitse 10'a. 10 10'a eşittir. Eşit olduğu için bir kere daha yazar arkadaşlar. Sayacımız 1 arttığında 11 olacaktır. Ama 11 olduğunda artık döngünün içerisine şuradaki kodu yapmak için giremeyecektir. Çünkü 11 sayısı sayacımız için 11 sayısı 10'dan küçük değildir. Eşit de değildir. Bu şekilde olduğu için de arkadaşlar döngünün içerisine giremeyecek ve doğal olarak içerisindeki merhaba yazısını en son 10. defa merhaba yazısını 10. defa ekranda yazdıracak arkadaşlar. Birden 10'a kadar bu işlemleri yapacak. Şimdi aynı şekilde bu string bir ifadeydi. Biz şimdi burada yeni bir kodla sayısal bir ifadeyi yapalım. 1'den 10'a kadar olan sayıları yazdıralım mesela. Az önceki döngümüzün aynısı. For int, ben artık sayaç diye uzun uzun yazmayacağım. İ diyorum buna. Genelde programcılar i diye, i ifadesiyle sayacı değerlendirirler. İ eşittir 1, 1'den i küçük eşittir 10'a kadar. 1'den 10'a kadar i'yi birer defa arttırıp console nokta writeLine i dediğimizde arkadaşlar ekranda 10 defa i değerimizi, yani birden başlayıp 10'a kadar, özür dilerim, console nokta Console nokta readkey deyip kodumuzu bitiriyoruz. Burada konsol ekranımız geldiğinde arkadaşlar i'mizin başlangıç değeri 1 mi? 1 ondan küçük müdür? Küçüktür. Küçükse içeri girer. Console.writeLine i. İ'mizin değeri 1'di zaten. 1'i ekranda yazdırır. Ben buraya i için de bir tablo oluşturayım. 1 için ekranda 1 yazar. Döner. İ'miz ne oldu? 2 oldu. 1 arttı değil mi? Birer artarak gidiyoruz çünkü. 2 ondan küçük müdür? Küçüktür. Küçükse içeri gir. Console.writeLine i. İ'yi yazdır. İ'mizin değeri kaçtı? 2 idi. 2'yi yazdır. Arttı. 3 oldu. 3 ondan küçük müdür? Küçüktür. O zaman ekrana yazdır. 4 ondan küçük müdür? Küçüktür. Ekrana yazdır. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. En son arkadaşlar 10'u da ekrana yazdırdıktan sonra 11'i ekrana yazdırmasını sınar. 11 ondan küçük müdür? Değildir. Büyüktür. Büyük olduğu için içeri giremez. Bir sonraki kodu işletir ve ekranda burada imlecimiz yanıp sönüp bizim bir tuşa basmamızı bekler arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Şimdi artış miktarının birer birer olduğu durumdan bahsettik. Ben burada özel bir durumdan bahsedeceğim. I artı artı ifadesi şuna eşitti. I eşittir i artı 1. I eksi eksi ifadesi de i eşittir i eksi 1. 1 eksilterek gitmek istiyorsak da burada bu şekilde bir ifadeyi kullanacağız. Daha sonra i artı eşittir 2 diyerek mesela i eşittir i artı 2 olmasını istiyorsak, ikişer ikişer artmasını istiyorsak bunu kullanacağız. İ eksi eşittir 2 diyerek de i eşittir i eksi 2 olmuş olacak. Yani ikişer ikişer azaltarak gideceğiz. Aynı şekilde aynı ifadenin i artı eşittir 5 diyerek beşer beşer artmasını istiyoruz mesela. Birazdan programımızda öyle bir şey yapacağım. İ eksi eşittir 5 diyerek de i eşittir i eksi 5 işlemini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Birden başlayarak birden 100'e kadar olan işte 5'in katları 100'e kadar 5'in katları olan sayıları ekranda yazdıralım. Problemimiz bu olsun. Birden 100'e kadar 5'in katları olan sayıları ekranda yazdıralım. O zaman döngümüzü hemen kuralım. For int i eşittir kaç olsun? 0.
I küçük eşittir 100. I artı eşittir 5 arkadaşlar. 0, 5 daha 5, 10, 15 diye 5 5 artarak gidecek arkadaşlar. Döngü ne yaptıracaktı? Ekranda yazdıracaktı. Yine aynı kodumuz. Console.WriteLine i diyerek arkadaşlar ekranda yazdıracağımız şey zaten sayacımız aslında. Yani sayacımız artıyor beşer beşer. Biz de onu ekranda yazdırıyoruz. Console.ReadKey diyerek de programımızı burada bitireceğiz. Şimdi bir deneyelim bakalım. 0. Burada sıfırdan olmuş olacak. Birden olmuş olmuyor. Sıfırdan. 0 100'den küçük müdür? Küçüktür. Küçükse ekranda yazdır. Ekranda ilk önce 0 yazacak. 5 artacak. Bakın 5'er 5'er artıyoruz. I artı eşittir 5 dedik. Buradaki sayacımızın artış miktarını i artı eşittir 5 ifadesini kullanarak, bakın şuradaki ifadeyi kullanarak verdik. 5 arttı. 5 100'den küçük müdür? Küçüktür. O zaman ekrana yaz. 5 arttı 10. 100'den küçük müdür? Küçüktür. Ekrana yaz. 15 küçük müdür? Küçük. Ekrana yaz. 20, 25, 30, 35, 40, 45 bu şekilde gidecek. 95, 100, 100 100'den küçük müdür? Değildir. Ama eşitlik var bakın. Eşitliğe dikkat edeceğiz. 100'e kadar 100 de dahil olduğu için eşitlik koydum ben buraya. 100 100'den küçük değildir ama eşittir. Eşitse yine içeri gir ve ekranda yaz. En son arkadaşlar 100'ü yazdıracağız. 100'ü yazdırdıktan sonra 105 olacak. Ama 105 100'den küçük olmadığı için içeri giremeyecek. Çıkacak. Direkt şuradan döngünün çıkışına gelecek ve console.readkey diyerek de ekranda yazdırmış ekranda beklemiş olacağız arkadaşlar. Bu güzel bir örnekti. Şimdi şuraya tekrar evde kal yazalım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha örnek var. Bir tane daha örnek yapalım. Bu da mesela birden 10'a kadar olan sayılar değil de bu sefer harfleri, karakterleri yazdıralım. Evet. For. Mesela D harfinden R harfine kadar olan karakterleri ekranda yazdıran program. Bu şekilde olabilir.
Char i eşittir D arkadaşlar. D'den R'ye kadar değil mi? I küçük eşittir R. R'ye kadar birer birer arttır. Hocam sen şimdi burada bize dedin ki sayısal bir ifade ile char bir karakter olan, yani metine yakın olan bir karakteri sen burada artı artıyla, bakın burada D olarak tanımladın ama artı artıyla arttırıyorsun. Şimdi arkadaşlar önceki derslere hemen geri döndüğümüzde hatırlayalım. Her bir karakterin ASCII karakter tablosunda bir değeri vardı. ASCII karakter tablosunda integer tipinde, bakın bu integer'dır. Integer tipinde bir değeri vardı. Bu değer artıyor aslında. Ve her bir artışında bir diğer karaktere geçiyor. D iken E oluyor. E iken F oluyor. Yani birer artıyor yine. O yüzden arkadaşlar biz bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Bunu yazdığımızda ekranda console nokta write line i dediğimizde arkadaşlar console nokta readkey diyerek console nokta readkey diyerek arkadaşlar ekranda kalmasını sağlıyoruz zaten. Bakın konsol ekranımız şöyle bir şey olacak. D'den başlayacak. E, F, işte G, H, I, I, J diye inecek arkadaşlar. En son R'yi de yazdıktan sonra bütün karakterler var. Aradaki karakterler de var. Bunları yazdıktan sonra ekrandan bizim bir tuşa basmamız için bekleyecek ve çıkacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bununla ilgili birçok örnek yapmaya devam edeceğiz. For döngüsüyle ilgili ilk dersimiz şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.